Selamünaleyküm arkadaşlarım, dostlarım, değerli YouTube seyircilerim, abonelerim, sevenlerim. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Tokat'tan gelmiş bir motor var. Çok uğraşmışlar, çok denemişler. Kendilerince bazı orada ustalarla falan çok denemişler. Olmamış, becerememişler. En sonunda YouTube'dan bizi görüyorlar sağ olsunlar. Arabalarını atmışlar, gelmişler, misafir oldular. Çayımızı kahvemizi içtiler, tanıştık. Ustam bir zahmet bunu kendi oğlun gibi ver, kızın gibi gelin et. Tertemiz yere mis gibi kafana göre yap. Bunu bize teslim et dediler. Hallettik, bitirdik. De bayağı motorum eksikleri falan bayağı vardı. Onları anlatacağız. Ve teyze oğlumun, öz teyzemin torunu, ben teyze oğlu diyorum. Ona bir motorda yapıyoruz. Bordo krem renginde. Onları tanıtacağım Allah izin verirse. Şimdi motorumuzu güzelce bir yakından bir takip edelim. Ne yapmışlar, neler etmişler. Çok acayip bir şekilde sistemler uygulamışlar kendi akıllarınca. Olabilir, normaldir. Ben her zaman diyorum herkes bildiği işi yapsın diyerekten. Bizim işimiz de bu. Biz de bunları yapıyoruz. Bize göre doğru olan neyse ona göre yapıyoruz ve daha öncesinde müşteriye soruyoruz. Ben bunu böyle biliyorum, bu şekilde yapacağım. Uygun mu diyerekten, beğenir mi diyerekten iznini alıyoruz. Ondan sonra devam ediyoruz. Yaptık. Çalışmasını güzelce ayarladık. Çok da güzel oldu. Biz beğendik. Motorun biraz tipi yani direksiyon konusunda biraz bizim hoşumuza gitmedi ama söylememe rağmen yok ben bunu seviyorum abi dedi. Tamam dedik. Hallettik. Hadi motoru bir inceleyelim bakalım nasıl olmuş. Motorumuz bu. Bir sürü lambalı. Fren lambası yanar. Kornası öter. Arkadaşımız biraz böyle çok güzel süslü bir şeyler de takmış buralarına böyle. Bu idareten bu saçlası burada. Buna ben kendim bir şeyler yapacağım dedi. Nikel falan diyerekten. Ben yerini sadece belirledim. Öyle yani görüntü bozmaz, aklınıza bir şey gelmesin. Elcekleri plastik elcekti. CG'den elceğinden taktık buna. 10 numara oldu. Frenleri çalması kendini belli etti. Bu Peugeot ön süperliği. Ne kadar ön taraf ışıtmasa bile şöyle yanıyor olsun yeter diyor. Bir sürü lambaları var. Şunları da yak falan demişti ama biz bunları ceyran yetiştiremedik. O yüzden gerek görmedik yani. Bunlar yanar. Şunlar komple. Fren lambaları dahil. Her tarafını tertemiz hallettik. Ön CG, ön çamuru takmış. Güzel de olmuş. Bildiğimiz Beldesan göbeği deliklerini delmiş. Böyle bir sürü tel takmış. Ağırlık. Ama kendi zevki. Yan kapaklar tamamen kendi tasarımı. Kasnağı olsun, şeysi olsun böyle bu şekilde.
Plakada ruhsatlı motor. Arka 19 jant. Ama ben size bir şey söyleyeyim arkadaşlarım. Aklınızda olsun, motorun daha iyi performans vermesi için ve asfalta iyi basması için ben size söyleyeceğim şey şu. Arka taraf 19 yapmayın. Ön tarafı 19 yapın. Yola daha iyi hakimiyet sağlar. Dönerken daha iyi güzel verim alırsınız. Arka 225-17 olsun. İnce olabilir. Ona bir şey demiyorum. 225-17. Arka 225-17, ön 19. Daha iyi olur. Ben sadece bildiğimi anlatırım. İsteyen uygular, isteyen uygulamaz. Bu şekilde. Peki motora ne yapmışlar? Ne yaptık motora biz? Motor yerlerine böyle bir şey uydurmuşlar. Kendilerince manifold yapmışlar böyle. Bunların hepsini değiştirdik. Kanat kolları bayağı şakır şakır ötmüş. Onları değiştirdik. Çok değişik bir kasnak sistemi yapmışlar. Böyle buraya ön dişli geçiyor. Arka tarafta böyle 4 tane dişli yapmışlar böyle bir şekilde. Şakır şukur ötüyordu zaten. Ayırsa sindirler. Çin malı. Abi motor 15 dakika sonra, 20 dakika sonra, en fazla yarım saat sonra bayıyor motor diyor. Biz her zaman söyleriz zaten. Çin malı sindirden daha yeni sindirler bunlar, en fazla yani bir aylık bile ancadır yani. Takmışlar ama olmamış. Motor ilk 15 dakika, 20 dakika, yarım saat çat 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 ötüyor, ondan sonra sesi abi fren yerine kaçıyor diyor. Ondan sonra neydi o? Fresko egzozları vardı. Ya kaçırmasından bıkmış, ne yaptıysa kesememiş. Ki olmaz zaten, görünüşü var ama pisliği çok. Bunları çıkardık hepsini. Kendisine izah ettim. Sen bildiğin gibi yap usta dediler. Tamam dedik. Cücülerini taktık Kusan. 47 parmak tek sekman. Çin malı değil. Onu söyleyeyim. Bir insan, bir ustamız satar bunu. Daha önceden şeydi bu. Sindire satan ustamız. Tamirciydi. Sonunda daha sonradan şey yaptı. Neydi onun adı? Parçacı dükkanı açtı. İyice yani parayı kazandı. Epey kazandı diyelim. Bıraktı artık, emekli oldu. Evinde kuşu köpeği bilinen böyle hayvanlar falan var. Onlara bakıyor. Çiftlik gibi bir şeysi var yani. Onların da yem ihtiyacını karşılamak için bir yerle anlaşması var. Onu ben söylemeyeyim. Onu da harca ayıp olmasın. Onları şey yapıyor, satıyor. Üstünden kazandığı paralarla da onların şeyini yapıyor. Peki başka ne yaptık abicim? Kapakları sıvapsız kapağı çevirdik. Kornasını, stopunu ayarladık. Lambalarını. Tesisatını yeniden döşedik. Motor fena değil. Güzel oldu. Şimdi çalıştıracağım. Onu size duyuracağım size Allah izin verirse. Ön taraf bayağı basıktı. Onu biraz kaldırdık. Bu körükleri yoktu. İşte arkadaşlar benim lafım gene geldi, gene geldi. Ne diyorum ben size, ne diyorum, her zaman için ne diyorum? Şunlar yoktu. Bu motorları suyla yıkamayın dedim ya. İşte şu olmadığı için bu arkadaş her tarafını köpükle böyle köpürde köpürde yıkamış ya. Şunlar için yarısından çoğu su doluydu.
Bunları çıkardım. Bir ters çevirdim. Şarradan böyle zift gibi su aktı. Hadi aktı neyse kurtardı. Biz onları yağladık, her tertemizleri yaptık. Yayları biraz yükselttik. Ayrı mesele tamam da. Ne oldu biliyor musunuz? Bu daha zamanla bunu yapmazsanız içerisi iyice küflenir. Şunlar çürür, perişan olur, gider nasıl çalışmaz. Ne oldu? Hadi bakalım komple bir ön tak. Yani motor kısmına asla su değdirmeyin demek istiyorum. Durum bu. Bir de kayışın dönüşüne, kasnağın dönüşüne bakalım arkadaşlarım. Yaptığımız kasnak sistemini de göstereceğim. Bakın. Kasnağı bu yaparken kendileri biraz sallamışlar. Bunu düzeltmek mümkün değil. Alüminyum kasnak bu. Bu sallıyor, bunu vursan vurulmaz, asılsan eğilmez. Kırılır çünkü alüminyum kasnak olduğu için. Bakın. Rahat oldu, iyi oldu, güzel oldu. Elimizden geldiği kadar. Buraları böyle boyamış herhalde zannedersem arkadaşımız. Bu şey değil zannedersem bu. Yanak değil. Ondan sonra frenleri 10 numara yaptık. Gelelim teyzeoğlumuzun motoruna. 45'lik kadro. Biz 45'lik deriz bunlara. AV10, AV7 pardon. Kendi eski oval çamurlu güzellik yaptık. Kıyak yaptık buna da. 47 parmak it. İtalyan silindir. Geniş karterler. Her tarafları sıfır. Üst kapaklar kendi parmak itin. Ses istiyorum ustam ben dedi. Bunu çalıştırdım. Bunun sesini beğendiği için aynısını bundan yapalım abi dedi. Sert sesi var. Eski model yaptık. İlk yaptığım çitlerden yeşil lambalı ortası. Orta taşlar kapalı. Bu şekilde. Burada ayarlıyoruz. Yarım vaziyette şu anda. Olabildiği kadar basık. Biraz kilosu var ama amortisörleri sertleştirdik. Onları tertemiz ayarladık. Değmez yani, mümkün değil. Bakar mısın orada şeye, tekerin dönüşüne? Herhalde 3-5 saat falan döner bilmiyorum. Neyse şöyle durduralım. Sıvı nerede bunun? İşte burada. Hadi şöyle kendimizi salalım bir. Bakın sıvının ağırlığına bakın. Şimdi neden geri gelmiyor? Şurada yay var ya, bu yay şu anda frene basıyor. Bakın. Yani şurada biraz ayarsızlık var. Tam ayarlı değil daha. Yani şu yay buna bastığı için fren yaptırıyor demek istediğim. Bilirsiniz akım konusunda çok titizimdir. Daha yarım yapılma aşamasında.
Farları takılacak. Eski model elecekleri, fren kütükleri, depolu sacı, tesisatları, ön çamurluk, yan kapakları. Allah izin verirse bundan sonra sıra burada. Bunu ayarlayacağız. Sırasına göre yapıyoruz. Bu teker hala döner. Şimdi müsaadenizle bu motor çalıştırmadan önce yan kapakları sökeceğim. Motorun ne yaptığını, ne ettiğini bak göstereceğim. Ondan sonra ses vereceğim. Bir de kahve yapayım ondan sonra. Evet, kahvemizi yaptık. Bir de siz yapın. Seyrederken içersiniz. Yan kapakları çıkardık. Motora ses vereceğiz şimdi Allah izin verirse. Elden jigleri. Makinemiz bu şekilde oldu. Kasnak bu şekilde yaptık. Motorun durumuna göre dişli adedini ona göre tabi çalışmasına göre değiştirebilirsiniz. 13, 14, 15, dörtlü ise 18. Bunun gibi. Hadi ya Allah bismillah makine bir ses verelim bir. Sol tarafın larensi düşük biraz. Hemen onu ayarlayalım. Şöyle. Bir daha şöyle. Hadi bir daha. Az daha düşük. Biraz daha. Hadi verelim şimdi.
Hadi bir daha basalım. Şimdi bu motor daha yeni rodajdan yapılıyor ya, yapılacak ya. Bir de böyle benzinin yağını ben biraz fazla koydum. Bu da bir nevi hani şey olmuş oldu, ispat olmuş oldu. Bol yağlı benzin bujiyi çabuk öldürür. Şu anda motorun sağ silindiri bujiyi biraz yavaş yavaş patlatmaya başladı. Bakın dumana bakarsınız zaten görürsünüz. Bakın dumana. Olsun böyle duman nasıl varsın birkaç buji olsun ama sinirlere bir şey olmasın. Düzgün yere rodaj yaparsanız birkaç buji ölür. Bundan sonra da bir ay sonra 40 grama düşersiniz. Allah ne verdiyse gidersiniz. Durum bu şekilde. Kendisine hayırlı olsun. Bundan sonraki videomuz Allah izin verirse bunun olacak. Bu da çok öykeli motor oldu. Sırf kalite, her tarafları kalite. Ayarsız, orijinal bir şekilde. Yerden bitme. Bu da çok öykeli motor olacak, haberiniz olsun. Durum bu.
Bilgilendirme mesajı olmadı. Videosu olmadı. Sadece motor tanıtımı oldu. Her türlü video bekleyenler var. Bazı yerlerde arayıp soranlar var. YouTube Stüdyo kanalına baktım. Bir sürü yorumlar var. Cevaplayamadım. Özür diliyorum. Çok yoğunum. Her taraftan motor geliyor. Erzincan'dan, Antalya'dan, Konya merkezden, içeri dışarısı motor doldu kaldı. Allah kalbi gönlü temiz olan herkese versin. Yapıyoruz bir şeyler. Şu motor silkemizden geldi. Sırasına zamanına göre yetişebildiğimiz kadar yapıyoruz. Durum bu şekilde. Hadi bir kahve daha içelim. Kahve de güzel olmuş, elime sağlık. Biraz da benzin yok bunun. Biraz ondan şey yapıyor. Gaz yemesi biraz ondan sıkıntılı. Durum bu. Bir diğer basayım lan. Seyrettiğiniz için, tahammül ettiğiniz için, destek verdiğiniz için, beğendiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yarın pazar seçimler var. Ülkemize hayırlı olsun. Eyvallah. Konya'dan saygılar, selamlar. Seyretmeye devam. Ustam Güven çalışır. Siz seyredersiniz. Başka ne diyeyim ya? Her türlü laf kullanıyoruz yani.